Yani diyorum ki bu sosyal medya meselesine de eğilmemiz lazım.
Bizim.
Bravo, bravo. Video paylaşım kanalları falan açmamız lazım.
Tabii tabii tabii.
Aa, Sevda. Sevda, ne yapıyorsun burada?
Hadi, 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 hadi.
Anlıyorum. Dersem yalan olur. Aa, dur belki Muhsin senin dilini çözer. Muhsin! Gel gel. Bak Sevda. Heh, bak Sevda. Dili tutuldu da belki sen anlarsın diye.
Ya öyle mi? Nasıl?
Diyor ki, nasılsınız diyor.
Bu, bu
Ha, diyor ki, iyi siz nasılsınız? <laughs> Diyor ki, ya ne olsun işte şu Ayıp'le geziyoruz. Aa şu Ayıp enişte <laughs> Allah müthiş bir adam. Ya saçmalama be, nereden hemen tanıdın da şey yaptın, bilir kız. Diyor ki, <laughs> Şuayb var ya gizli kahramandır. Herkes onu kıskanıyor. Mağrur, ateşli, gururlu. Üf diyor yani. Herkes onu kıskanıyor. Gizli kahraman diyor. Bunların hepsini söyledi. Hepsini söylüyor. Ya yapma be. Ya ya ya. Şa şa şa.
Şuayb abi siz, siz ne yapıyorsunuz burada şu an?
Şuayb abi çok yaşa. Ya ya. Ya bunlara baksana ya, benden bahsedip beni utandırıyorlar ya. Bir şey söyle şunlara. Niye söylemiyorsun? Kıskanç. Siz ne yapıyorsunuz burada? Bu kızın ne işi var burada?
Bir bilsem.
İsterseniz ben dükkana geçerken bırakayım.
Olmaz. Olmaz.
Niye olmaz?
Olmaz çünkü yardım ediyor abi bana burada.
<laughs> Kaportacı mı bu kız?
<laughs> Yok kaportacı değil ama çırak yok abi bugün. E, bir şeyle de uğraşması lazım. Sabah anlattım ya sana motor fonksiyonlarının bir kısmı gitti diye. Şimdi böyle şeylerle uğraştıkça o egzersiz yaptıkça açılacak diye düşünüyorum. Hem de hava değişimi oluyor Sevda'ya. İyi gelir yani. Bak hem eline de yakıştı değil mi Sevda?
Motor fonksiyonu için motorla uğra... Efendim Süheyla.
Şüphi, neredesin sen?
Buradayım.
Orada değil, burada olacaksın. Çabuk fırla, işimiz var.
Tamam fırlıyorum.
Ateşe dedim ki giymesin tulumları, gelsin emlakçı da savursun saçlarını.
Şişt. Muhsin, iyi misin oğlum? Gel mantı ısmarlayayım hadi.
Şupi geldi sırtıma vurdu, unut dedi sevdayı. Muhsinsin sen Muhsin kal, yut dedi mantıları.
Bu mahallenin suyuna bir şey mi katıyorlar?
Bir tane akıllı yok ki abi mahallede.
Ben varım değil mi?
Sen hariç.
Şişt, tamam ya utandırma sen de beni şimdi. <laughs> Hadi gel gel. Hadi yavrum.
Hadi sen de çırak. Yürü. Yürü içeri. İki dakika boş bırakmaya gelmiyor. Otur.
Çok çeşit var. Ben karar veremiyorum ya. Ha, bak bunlar güzel. Masalara koyarız. Ucuz da. Hı. Ya şu otuz iki parça yemek takımlarının fiyatına bak ya. Hayır, başına Balıkesir'in alan kodunu koysam karşıdan annem açar yemin ediyorum.
Vallahi hala daha insanlar böyle şeylere para vermek zorunda kalıyor ya. Değil mi?
Vallahi öyle Demirciğim. Yani bunları koyuyorlar vitrine, senelerce orada bekliyor. Hayır, otuz iki parça ne ya? Ev mi diziyoruz yoksa otobüs bekleme yeri mi belli değil.
Sen bana demirci mi dedin?
Ne zaman?
Demeyecek.
Ne alakası var oğlum? Ne alakası var sanki konumuz o mu şimdi? Ver şunu yerine koyalım Allah... Ver de koyalım yerine.
Kırıldı. Eyvahlar olsun. Ne kadardı kim bilir.
Ya kızım bir panik yapma. Bir tane kupa altı işte. Ne olacak öderiz yani.
Öder miyiz? Kuruş hesabı yapıyoruz burada. Nasıl ödeyeceğiz?
Ya senin Şampiyonlar Ligi kupasını mı kırdın? Allah'ını seversen neyse öderiz. Deli misin kızım sen?
Kimse görmedi. Gel. Hadi çaktırma be.
Trivale, trivale.
Ya gerçek aşksan?